Bir dakikadan herkese merhaba. Bugün hem yıllar boyunca küs kalınmasına neden olunan bir aşktan hem de kavgaları, boyun eğmeyişi ve dilinin kemiği olmayan bir ismin dosyasını deşeceğiz. Yıldız Tilbe dosyamıza hoş geldiniz efendim. Yıl 2009. İboShow. Bu programda neler oldu neler. O dönemde İbrahim Tatlıses ve Yıldız Tilbe kanka, kardeş, can ciğer kuzu sarmasıydı. Yıldız Tilbe de doğal olarak pek sevdiği arkadaşının programına konuk olarak katıldı. Başladı o güzel sesiyle şarkılar söylemeye. İlk şarkısı İbrahim Tatlıses tarafından kesildi. Olsundu. İkinci şarkısı da kesildi. Olur. Olur, tamam. Ama üçüncü şarkıda kesilince ortam ister istemez gerildi. Tüm bu gerginliğin üstüne Tatlıses şakayla karışık bir de olay patlatmasın mı? Beni dövdüler abi dediğin zaman seni... <laughs>
Buraya bip koymamız lazım. <laughs> Buralara bip koyabilir miyiz? Koyarız, koyarız. Küfürler var. Ben yapacağım çünkü. Beni dövdüler abi dediğin zaman seni elinden... <laughs> Beni dövdüler abi dediğin zaman seni elinden gittim aldım.
Tüm bu gerginliğin üstüne İbrahim Tatlıses bir de şakayla karışık bir olay patlattı. Beni dövdüler abi dediğin zaman seni p***lerin elinden gittim aldım. Bu açıklamaların ardından Yıldız Tilbe kimse beni p***lerin elinden almadı. Beni dövdüler adamlar, ben aslan gibi evime gittim. Kırıldım size şeklinde konuştu. Her şey şaka mıydı diye düşünecekken bu sefer işler ciddiye bindi. İbrahim Tatlıses benim sende manevi hakkım var, ben sana iyilik yaptım diyerek sen bana telefon açıp abi beni dövdüler demedin mi diye tekrar sordu. Yıldız Tilbe de daha fazla dayanamayarak bu dostluğu noktalayan o vuruşu yaptı. Bana kimse iyilik falan yapmadı şimdiye kadar. Beni sadece Allah koruyor. Siz de Allah korusun, Allah'a ısmarladık. Bu sözlerin ardından ilk defa İboShow programı kısa sürdü. Hiçbirimizin aklından isterse bir 30-40 sene daha geçse unutulmayacak o olay. 2011 yılında Tilbe Oynama isimli albümünü piyasaya sürmüş. Her zamanki gibi tanıtım için bir basın toplantısı düzenlemişti. Olayın başrolleri elbette Yıldız Tilbe ve magazin muhabiri Seyhan Erdağ'ydı. Albümle ilgili gelen tüm soruları yanıtlayan Tilbe toplantıyı tam bitirmek üzereydi. Fakat Erdağ'ın kendisine albüm dışı soru sormak istemesinin üzerine ya çok da dışarıdan olmasın diyerek muhabiri uyarmasına rağmen gayet de çok da dışarıdan gelen bir soru soruldu. Yıldız Tilbe o dönem kafasından silahla vurulan İbrahim Tatlıses'le alakalı yöneltilen hastaneyi ziyaret ettiniz mi? İlişkiniz ne durumda sorusunu defalarca Allah şifa versin şeklinde geçiştirdi. Ancak soru bir kez daha yinelenince Tilbe gayet sakin bir ifade ve ses tonuyla o sözleri sarf etti. Seyhan. Ay tabi herkes şok. Seyhan Erdağ ise inme inmiş durumda. Önce şaka mı değil mi anlamayan muhabir aşk olsun diyerek geçiştiriyor olayı. Vallahi Seyhan Hanımcığım aşk mı oldu artık bilemeyiz ama Yıldız Tilbe'nin tersini de sayenizde öğrenmiş olduk.
Yıldız Tilbe'nin tersi demişken sadece İbrahim Tatlıses ve muhabir Seyhan mı bu durumdan nasibini aldı? Hayır. Sıradaki isim Hülya Avşar. Kaos ve çığlık dolu bu tarz benim programını hatırlıyor musunuz? Ayrıca bu stil benim yarışması dosyalarında ilerleyen bölümlerde kurcalayacağız zaten. Asıl olayımız bu yarışmanın final gününde jürilerin arasına konuk olarak gelen Hülya Avşar'ın sözleri olacak. Avşar'ın Yıldız Tilbe'yi taklit eden yarışmacı Gülşen'e yorum yaparken "Ama ona benzememişsin, sebebi de sen güzel bir kızsın" şeklinde konuşması ve herhalde dediklerini fark edince çaktırmadan dilini ısırması bir olmuştu. Dolaylı yoldan Yıldız Tilbe'ye çirkin demiş bulunan Avşar durumu toparlamak adına şu sözleri söylüyor. Tabii ki Yıldız beni yanlış anlamasın. Çirkin vesaire demedim. <laughs> Hehehe dese de maalesef Hülya Hanım artık çok geç. Yıldız Tilbe'nin radarına yakalanan Avşar ağır sözlerle taşı tutuldu. Tilbe Twitter hesabı üzerinden şöyle paylaşımlarda bulundu. Benim güzelliğimi ölçmek senin gibilere kalmadı. Senin gibi her şeyimi sergileyerek dolaşsaydım sizin gibilerin esamesi dahi okunmazdı. Maymun hanım. Kendini sahiden güzel sanıyor. Banu Alkan'ın deyimiyle aptal. Terbiyesiz kadıncık. Gündeme gelmek için kime bulaşacağını şaşırdı. Bana çirkin demiş. Şebek. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin en güzel esmeri olduğum için fesatlarca çirkin ilan edilmeye çalıştıkça güzelleşen yıldızıyım. Şebek ve maymunlardan özür diliyorum. Onlar tatlı hem de çok tatlı hayvanlar ve akıllılar. Kaşımın gözümün güzelliği için Allah'a şükrüm bitmez ve daha nicesi. Yıldız Tilbe Aşkperest albümünün hit parçası Dili Ballım için klip çekimlerini Boğaz Köprüsü'nü kullanmak istedi. Okey, mekan falan sıkıntı yok buralarda fakat çekimleri trafiğin en yoğun saatlerinde yapma kararı alan Tilbe çekim için izin de almayınca olan oldu. Trafik felç. Trafikte normal seyrine devam eden araçlar çekim arabasının yavaş hareket etmesiyle adeta uzun bir konvoy oluşturdular. Bu olayla gündeme gelen Yıldız Tilbe maalesef o dönem korna sövgüsüne maruz kaldı. Asıl beklenen olay, biten bir dostluk, aşk, ihtiras ve yıllar boyu sürecek bir küslük. Sezen Aksu, Uzay Hepari ve Yıldız Tilbe aşk üçgeninden bahsedelim. Kızına Sezen adını verecek kadar Sezen Aksu hayranlığı olan Yıldız Tilbe'nin şarkıcılık kariyerinde parıldamasına yardım eden isimse Aksu'nun kendisi olmuş. Bir kulüpte düzenli olarak sahne almaya başlayan şarkıcının sesinin ünü Aksu'nun kulağına kadar gidince minik serçemiz Yıldız Tilbe'yi vokalist olarak yanına almış. Bu dönemde Tilbe aynı zamanda Aksu'nun evinde de yaşamaya başlıyor. İki sıkı fıkı dost haline gelen ikili ev arkadaşlığı saadetini sürdürürken tatsız olaylar yaşanıyor. O dönem başarılı besteci Uzay Hepari ile büyük aşk yaşayan Sezen Aksu bir gece eve gelmiyor. Onun yerine eve giren kişiler sarhoş haldeki Yıldız Tilbe ve Uzay Hepari oluyor. Aksu eve dönünce tabii ki kıyametler kopuyor. Aşık olduğu adam ve dost bildiği kişinin kendisini aldatmasıyla ikisiyle de ilişkisine nokta koyuyor. Bu olayı Tilbe şu sözlerle doğruluyor. Bir gece sarhoştum ve Uzay Hepari ile birlikte oldum. Sezen de beni evden kovdu.
Yaşanan olayın ardından Yıldız Tilbe İki Kadın Bir Adam şarkısını Uzay Hepari'ye adıyor. Bu yasak aşkla yazılan bir şarkı daha var. Aksu Tilbe'ye ithafen Onu Alma Beni Al şarkısını yazıp seslendiriyor. 25 yıl uğruna küs kaldıkları adam Uzay Hepari ise ne Sezen'le ne de Yıldız'la birlikte oluyor. 93 yılında Zeynep Tunuslu ile evlenen Hepari bir sene evli kalmasının ardından Demet Akbağ'ın park halindeki aracına çarparak hayata veda ediyor. Ardında ise kendisine aşık iki kadın ve hamile eşini bırakıyor. Peki küslük nasıl bitiyor? İçindeki Sezen aşkı bitmeyen Yıldız ellerinde çiçekler ve çikolatalarla Aksu'nun evine gidiyor. Ardından ikiliden fotoğraflar geliyor tabii ki. Tilbe fotoğrafın altına geç oldu güç olmadı çok şükür yazarken Sezen Aksu ise belki şehre yıldız gelir notunu düşüyor. Dargınlık da bu şekilde sonlanıyor. Yıldız Tilbe demişken İkonik dansından bahsetmezsek olmaz, değil mi? Attığı göbekler, kendine has tarzı ve konuşma stiliyle tanıdığımız Yıldız Tilbe bize her zaman kendisinin gerçekten başka bir kadın olduğunu hatırlatıyor. Nerede olduğu fark etmeksizin nasıl eğleneceğini bilen Tilbe'nin dansı her zaman ıslıklar ve alkışlarla karşılanacak, orası kesin. Yıldız Tilbe'nin de büyük hataları oldu. Hatalarından en tepki çekeni ise sokak hayvanları hakkındaki tweet oldu. Tartışması hala süren sokak hayvanlarının başıboş gezmesi ve bir takım saldırı olaylarının duyulmasının ardından Tilbe şöyle bir tweet attı. Saldıran köpek gruplarının bulundukları bölgenin halkı zehirli et versin, hepsi gebersin. İnsan parçalamak nedir? İnsanın canının kıymetinin olduğu ama hayvanın canının yine bir değeri olmadığını bağıran bu tweetin üstüne suç işlemeye tahrik suçu ve kin ve düşmanlığa yöneltme suçlarıyla yargılandı. Sosyal medyada tepki daha büyüktü. Yıldız Tilbe boykot etiketiyle yapılan paylaşımların ardı arkası kesilmedi. Ajda Pekkan, Ceylan Ertem ve Başak Dizer Tatlıtuğ da bu sözlere tepki gösteren isimler arasında yer aldı. Hatta şarkıcı Ceylan Ertem bu olayın ardından Yıldız Tilbe'ye ait olan El Adamı şarkısını da bir daha okumayacağını duyurdu. Tilbe ise ilk tweetini silerek kendini aklamak adına şöyle bir tweet daha attı. Beni kimse hayvan düşmanı ilan edemez. Madem bu kadar hayvan seviyorsunuz, hadi alın evinize birer tane. Katıldığı bir programda ise kendisine katil denmesine günlerce ağladığını belirten Tilbe'nin avukatı, Yıldız'ın ciddi bir travma yaşadığını ve sosyal bir linç altında olduğunu, ayrıca müvekkilinin asıl düşüncesinin köpek saldırısı nedeniyle parçalanan çocuklar hakkında duyduğu endişeyle bu sözleri dile getirdiği açıklamasını yaptı. Maalesef yanlış yanlıştır. Ne tarafından bakarsak bakalım. Bir dosyamızın sonuna daha geldik. Yıldız Tilbe'nin hayatı kolay geçmemiş belli ki. Belki de bu yüzden bize bazı zamanlarda hırçın geliyor davranışları. Yine de hiçbir zaman doğallığını kaybetmediği konusunda hemfikiriz. Bir dosyamızın kapağını daha kapattığımıza göre bir sonraki magazin sayfalarını, tozlu sayfalarını sirkeleyeceğimiz güne dek görüşmek üzere. Hoşça kalın.